Bolu Adıyaman. Yatak durak demirleri birinci etap. Görüldüğü gibi bağlandı. Burası toplam yüz metre uzunluğunda. Ahır uzunluğu yüz metre. Ve ara geçiş bölmeleri var. Bu sorular bize çok geliyor, en azından biraz da böyle bilgi vermiş olalım. Şu geçiş üç metre. Yani birinci padokla birinci durak demiriyle ilk kapı arasındaki geçiş. Orayı üç metre bıraktık. Orası hayvan geçişi. Ama diğeri ki bu her padokta böyle. Şu ara üç kırk beş. üç kırk beş bırakmamızdaki amaç da şurada demirli suluklar olacak. O yüzden. Çokça gelen sorulardan bir tanesi durak demirlerinin arası ne olacak? İki durak demiri arası yüz yirmi santim arkadaşlar. İçten içe yüz yirmi. Ayakları yatağa koyduktan sonra beş santim falan boşluk bırakıyoruz. Yani ayaktan ayağa da yüz on beş gelir. Yataklar serildi ancak henüz daha bağlanmadı. Onları sonra bağlayacağız. Aynı şekilde bu ahırın da yine kaçma makineleri var. Onlar da sonra bağlanacak. Burası padok padok. Toplamda bir, iki, üç, dört padok. Her padok altmış hayvanlık. Yani burası yüz yirmi hayvanlık. Tam yüz yirmi tane hayvanın yatacağı kadar durak demir yaptık. Bu ahırı. Aynısından karşıda da var. Solda da var. Çalışmaya devam ediyoruz.